Herkese merhaba. Bugün gerçekten inanılmaz bir konuyu, yani Türkiye'nin en meşhur stadyumlarından birinin tam da üzerine açılmış, değeri akıl almaz boyutlardaki bir miras davasını konuşacağız. Hadi gelin bu çok ilginç hikayeye birlikte bakalım. Olayın merkezi, biliyorsunuz İstanbul'un kalbi Beşiktaş'taki o meşhur Tüpraş Stadyumu. İşte tam o stadyumun kurulu olduğu araziyle ilgili ortaya öyle bir iddia atıldı ki, bu iddia sadece bir futbol kulübünü değil, şehrin en kıymetli arazilerinden birinin geleceğini tamamen değiştirebilir. Peki bu akıl almaz iddianın arkasında kim var dersiniz? Aklınıza böyle büyük hukuk firmaları falan gelmesin. Hikaye Antalya'da yaşayan sıradan bir vatandaşla başlıyor.
Ve işin en ilginç kısmı da tam olarak bu zaten. Bütün bu devasa davayı başlatan kişi emekli bir öğretmen. Evet, yanlış duymadınız. Elinde çok eski tapularla ortaya çıkıp o stadyumun arazisi benim dedemindi, asıl mirasçı benim diyor. İnanılır gibi değil.
Peki bu iddia mahkemeye taşınınca ne oldu? İşte orası tam bir film senaryosu gibi. Süreç hiç de düz bir çizgide ilerlemedi, tam tersine inişlerle çıkışlarla dolu bir yola girdi.
Bakın, dava ilk açıldığında yerel mahkeme tarafından reddedilmiş. Normalde hikaye burada biter, değil mi? Ama hayır, davacının avukatları pes etmemiş, konuyu bir üst mahkemeye taşımış ve herkesin bitti dediği davayı yeniden başlatmayı başarmışlar.
Ve işte davanın kaderi tam da o noktada değişti. İlk mahkemenin olmaz dediği iddiaya bir üst mahkeme durun bir dakika bu konunun araştırılması lazım diyerek kapıyı sonuna kadar tekrar açtı. Bu karar gerçekten de her şeyi değiştirdi.
Dava yeniden açılınca olay adeta bir çığ gibi büyümeye başladı. Artık konu sadece bir stadyumdan ibaret değildi. İddialar İstanbul'un bambaşka köşelerine de sıçradı.
Davanın tekrar görüleceği haberi duyulunca Türkiye'nin farklı yerlerinden biz de mirasçıyız diyen yeni insanlar çıkmaya başladı. Yani emekli bir öğretmenin tek başına başlattığı o iddia bir anda onlarca kişinin katıldığı dev bir davaya dönüştü.
Ve iddia edilen yerler de artık sadece stadyumla sınırlı değil. Liste giderek kabardı. Stadyumun yanı sıra Tarihi Yarımada'da Eminönü'nde ve Anadolu yakasının merkezi Kadıköy'de pek çok değerli mülk de bu miras davasının içine dahil oldu.
Geldik bugüne. Şu anda durum tam bir muamma. İstanbul'un en değerli mülklerinin üzerinde kocaman bir soru işareti var ve herkes nefesini tutmuş, mahkemelerin ne karar vereceğini bekliyor.
Şunun altını çizmek lazım, henüz kesinleşen hiçbir şey yok. Yasal süreç işliyor ve bu inanılmaz değerli mülklerin tapusunun kime ait olacağı sorusu hala cevaplanmış değil. Yani her an her şey olabilir.
Ve sonunda akıllara takılan o büyük soruyla baş başa kalıyoruz. Türk futbolunun en önemli kalelerinden biri 100 yıl öncesine dayanan bir miras iddiası yüzünden gerçekten el değiştirebilir mi? Bunun cevabını artık sadece zaman ve mahkemeler verecek.